Liberal değerler sayesinde demokrasi sadece çoğunluğun yönetimi değil, herkesin eşit özgürlüklerle var olabildiği bir düzen haline gelir. Kısacası liberalizm, demokrasinin fren ve denge mekanizmasıdır. Liberalizm aslında demokrasiye karşıdır. Çünkü bireyi merkeze koyar, demokrasi ise çoğunluğu merkeze koyar. Bu iddiayı daha önce duymuş olabilirsiniz. Peki gerçekten öyle mi? Beraber bakalım. Liberalizm ve demokrasi aslında birbirini tamamlayan iki temel değerdir. Demokrasi, halkın iradesini sandık aracılığıyla ortaya koyma yöntemidir. Liberalizm ise bu irade uygulanırken bireyin hak ve özgürlüklerinin korunmasını güvence altına alır. Bugün ifade özgürlüğü, inanç özgürlüğü, örgütlenme hakkı gibi demokrasiyi anlamlı kılan özgürlükler liberal değerler sayesinde korunur. Yani aslında liberalizm olmadan demokrasi yalnızca sayıların gücü olurdu, hakların değil. Şöyle düşünelim, eğer çoğunluğun kararı sınırsız olursa azınlıkların ve bireylerin hakları kolayca çiğnenebilir. Buna çoğunluk diktası denir. Fakat liberalizm tam bu noktada devreye girer. Yani sınırlandırılmış iktidar ilkesi kırmızı çizgi olarak kabul edilir. Örneğin bir şehirde çoğunluk belli bir gruba toplantı yasağı getirilsin diye karar alabilir. Demokrasi tek başına olsaydı eğer bu karar meşru sayılabilirdi. Ama liberal demokrasi buna izin vermez. Çünkü temel haklar oy çokluğuyla gasp edilemez. O yüzden liberal değerler sayesinde demokrasi sadece çoğunluğun yönetimi değil, herkesin eşit özgürlüklerle var olabildiği bir düzen haline gelir. Kısacası liberalizm, demokrasinin fren ve denge mekanizmasıdır.